Arkadaşlar merhaba. Evet, bu köpekleri biliyorsunuz bizim köye gelmişlerdi. Götürdüm bıraktım, yine geldiler. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. E burada bizimkiler e, boğuyor, bozi dalıyor. Şimdi yakalanmaya da yakalanmıyor. Geçen zar zor yakaladık. Arabaya attık, bıraktım. Ertesi gün bile olmadan herhalde geldi. E şimdi aç kalıyor, yemek veriyorum. E bu sefer e, yemek vermeyelim, alışıyor diye söyleniyor. E, iki arada bir derede kaldık. E, yani gene alacağım, götüreceğim, bırakacağım oraya. Yani muhtemelen yine gelecek. E, şu an böyle bir sıkıntı içerisindeyiz. Yani köpeklerin sahibi varsa inşallah onlara teslim edelim. Aslında güzel dişi. Pitona da gider ama e, benim üretmek istediğim tarzda bir hayvan değil. Yani sıradan değil, biliyorsunuz ben daha çok Şampiyonlar Ligi'ni oynuyorum. E, o yüzden yazılmış Pitona gider diye, güzel dişi diye. Evet, kafa tip yapı güzel. E, ama dediğim gibi bana, bize gitmez. Bize biraz daha böyle star dişiler lazım. E, o yüzden onunla ilgili öyle bir planım yok. Azatto. Tosun Azatto. Ne yapacağız şimdi bu hayvanları? Azatto. Ya bazen dün gece birkaç kere daldılar. İkide bir çıkıyoruz. Ayırıyoruz. Bizim köpeklere kızıyorum. Yani yakalayayım götüreyim desem yakalayamıyorum. Öyle bir durumdayız şu anda. Ne oluyor ki be? Kime yapıyorlar?
Lastiklere yapacak.
<laughs> Evet, bizim lastikler işe yarıyor. Azap. Küçük azap. Evet. Burayı boşaltıyoruz. Koyunları buraya koyacağız. Bayağı iş var. Vay vay. <laughs> Keçim doğurdu. Bu benim aldığım ilk sahnen keçisi arkadaşlar. Evet, doğurdu. Vay maşallah. Biz de bekliyorduk. Bir de o var. Ee, o da doğuracak. Yakında şurada yatıyor. kırk bir kere maşallah analarını emiyorlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Burayı boşalttık. Bura ağzına kadar ot doluydu. Piton bozu burada kalıyordu. Onları da çıkarttık. Kireçledik. Malzemeleri komple çıkarttık. Koyunu buraya koyacağız. Orayı oradan çıkarıyoruz. Burada biraz daha rahat edecekler. Bayağı da güzel oldu. Şahköy'den arkadaş aradı. Dedi ki bizim dedi ineklere dört tane kurt geldi. Bir tanesi bu tarafa kaçtı, üç tanesi sizin köye doğru geldi diye. Kurt biliyorsunuz dolanan bir hayvan. Şu an bu civarda, bu civarda yani buralarda en erken gelebileceği yer burası. Burada hayvanlar var. O yüzden bizim aslanların da tam sürüde görev yapacağı zaman. Keçimizin bir tanesi doğurdu maşallah. Onu içeri aldık. Onu karşıdakini dışarıda bıraktık. Ağır gebe ama atlamış. Buraya kadar geldi. Şimdi biz de sürüdeyiz. O keçiyi buraya getirmeye çalışacağız. Aslan Azap, Doçka sürünün etrafında görevlerini yapıyorlar. Ara ara hallediyorsun Doçka, yapma. Ara ara bir kulakları dikiyorsun, gidiyorsun koyuna kuzuya. Ama seni de alıştırdık Doçka. Ben hiç sesimi çıkarmayacağım. Bakayım ne yapıyor. Yavaş yavaş. Benimsediler artık, haydi. <laughs> Azatto ilk defa geri vites yaptığını gördüm lan. <laughs> Azatto ilk defa geri vites yaptı. O artık hayvanlar, köpeklerimiz benimsiyor arkadaşlar. Şu keçinin durumuna bakıyorum. Başka yere gitmesin, yere dolanmasın. Buraya gelsin, katılsın. Azatto geri vites yaptın. <laughs> Evet. Böyle aferin benim paşama. Siz bu sürüye, Doçkam da makina gibi maşallah. Doçka iyi koşuyor arkadaşlar. Doçka acayip koşuyor. Siz bu sürünün güvenliysiniz. Azatto keşke böyle yapmasan da sağa sola bulaşmasan da seni sürüye götürsek. Sürüde çok iyi iş yapar. En büyük iş yapacaklardan biri Kral Azap. Benle beraber sürüye gelecek. Faça, Yıldız, Sultan, Küçük Azap. Bunları alıştıracağız. Eğer biz otarırsak bu sene onları alıştıracağız. Ama hadi keçi gel. Sürüye katarsak ona gerek kalmayacak. Yine orada durup durup göz dikiyorsun bak. Zavuşki sen Kurda gerek yok ya. Zao var. Gel Zao gel. Gel Zao. Aferin lan, seni bile davarcı yaptık lan Zao. He? Çiki Zao. <laughs> Evet, kızımız karşıya geçti. Geriye kalan keçilerimiz de bu kızımızın doğumunu bekliyoruz. Bugün iki tane bıdık dünyaya geldi. Benim aldığım ilk sahnen. Sahnenlerde bir töresin bakalım arkadaşlar ne olacak. Onlar da çoğalsın. Bu bölgede sahnen yok. Araştırdığım kadarıyla çok yok. Yani bu bölgeye ait olmadığı için galiba bizde de sahnen bulunsun. Koyular, koyunlar, kuzular, keçiler. Şimdi bu keçiler de benimki de dahil e, yavrular süt, sütten kesildiği zaman yarın öbür gün inşallah doğumlar başlar. Şurada bir yirmi gün otuz gün içerisinde doğumlar başlayacak. Sütten kesildiği zaman artık annenin sütünün yetersiz geldiği yerde yavruları götürüp inşallah böyle biraz keçi, çoğunluk keçi, koyun sütünden vereceğiz. Takviyelerimizi yapacağız. Keçi sütünün bu anlamda çok faydası olur. İnsana da çok faydası vardır. Bol bol tüketmek gerekiyor. Değil mi Zao? Sana da vereyim mi? Keçi sütünden Zaoşki. Oh mis vallahi. Heh, heh, heh. Gel bakalım bıdık gel. Sanki bizim e, kuzularda biraz gerileme oldu. E, hepsinde değil ama sanki bir kısmında böyle biraz gerileme var. Bunun için ne yapılabilir? Hap atacağız. Bu dikromek hap var, iç parazit hapı. E, ondan sonra veterinere sordum. Birer tane daha geldi vur dedi. Sonra ademin var. Ademinden de vurabilirsin dedi. E, Allah korusun o kadar emek verdik. Kışa çıkardık. Bir problem olmasın. Zav, Zav. Dur bakayım Zav ne yapıyor. Hey hey! Hey! Bu şekilde uyardığımız zaman hemen onun yememesi gerektiğini, koruması gerektiğini anlıyor. Bakın bunlar bizim keçilerimiz. Sahnen iki tane erkek dişi. Çok güzeller. Oo, paçanın koşuşa bak. Vay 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 aslanlar. Nereye gidiyorlar? Ne gördünüz? İşte bu. Sizden beklediğimiz performans bu.
Kuzular biraz kirli gibiler. Ondan mı öyle geliyor anlamadım. Böyle tavsiyeniz varsa ya da işte şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, bizim izleyicilerimiz içerisinde hayvancılık yapan izleyicilerimiz, dostlarımız var. Geçmişte yapan olan, yapmış olan, şu anda yapıyor olan, e, bu anlamda bir kuzularda bir sıkıntı var mı? Şöyle kuzuları biraz göstermek istiyorum. Bahar geldi. Tabii ki ahır içerisi ıslanıyor. Çamur oluyor. Ee, burada şey derler, fışkı. Fışkı atıyoruz altlarına çamur olmasın diye. Ee, biraz çamurdan dolayı böyle bir kirlenme durumu var. Ama şöyle bir canlılıklarına bakalım. Ee, veya işte herhangi bir sıkıntı sizce var mı? Evet, koyun içinde olabiliyor. Birkaç tane içlerinde. Gel, brr, gel, çık, çık, çık. Böyle hastalanan, ya halsiz olan. Gel, brr, gel, çık, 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 çık. Bakın geliyorlar, görüyor musun? Koyun birbirini terk etmiyor. Yani geride bile kalsa hemen geliyor. Tabii gene kontrol etmek lazım. Bu iyi bir şey değil aslında. Böyle bir şeye takılıp gitmeleri, sürüyü terk etmeleri iyi bir şey değil. Kurt zaten bunu çok iyi bilir. Bir tanesini, bir tanesi köpekleri çeker. Diğerleri gelir arkadan. Onlar gitmişken, o köpekler orada yokken gelir sürüye saldırırlar. Azap Reis bu anlamda bilmiyorum. İçgüdüsel mi? O da gördü koşanları. Ama Azap sürünün yanında. Bunun olması çok iyi. Ya da şu anda köpeklerin gelmesi lazım. Bunları yavaş yavaş köpeklerimize öğreteceğiz arkadaşlar. İnşallah yeşil kabardı. Köyümüzün bahar güzelliği ortaya çıkmaya başladı. Koyunlarımız da belki içlerinde bu kurbanda yaşlı olanları ayırıp satıp genç koyun alabiliriz. Bizim koyunlarımızın yani yüzde yetmişi genç, yüzde sekseni genç. Ee, içlerinde belki yaşlı olanlar vardır. Onları böyle gençleştirip her sene, çünkü bu böyle olur. İnsanlar yaşlı koyunlarını satarlar, sürüyü gençleştirirler. Şöyle bir kalem güzel genç koyunumuz olursa güzel olur. Son aldığımız koyunlar iyiler, gençler. Bizim dediğim gibi sürünün içerisinde de genç koyunlar var.
Şu koç bu kurbana gidebilir. Ben bayağı yeşile düştükleri için canlanıyorlar. Aferin lan Doşka sana. Ne güzel geliyorsun. Makine Doşka. Bir koşuyor, bir koşuyor. Uçak gibi gidiyor arkadaşlar Doşka. Zaten fiziği tam ona elverişli. Doşko. Vay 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 Azat. Senden bunları görecek miydik? Gelmişsin. Babanı darlamadan oturuyorsun. Ne güzel. <laughs> Aferin. Eşek seni. Çok akıllısın aslında da. Bizim bu Azat'ta bir psikopatlık var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu Azat bence birebir de kurda girer mi sizce? Benim tahminim bu deli olan birebir de kurda girebilir. Maşallah onda o potansiyel var. Ay benim aslan Azap'ım benim be. Ferrari gibi duruyor yemin ediyorum var ya. Çok güzelsin lan. Afrika aslanları gibisin. Dağ aslanları gibisin. Azat. Maşallah. Azap başka seviye. Azap bambaşka seviye. Aferin oğluma benim. İşte böyle. Aa, yakaladım sizi. Hepiniz bir arada. <laughs> Ay maşallah ne kadar güzel görünüyor. Aynen böyle sürüde bekleyeceksiniz. Bir kıs kıs yaptım mı hemen dikeceksiniz kafayı. Sağa sola bakacaksınız. Zaten gören koştu mu o da peşine koşuyor. Eee aslanlar. Beraber yürüdük bu yollarda. Şimdi biz de çalışıyoruz. Sizler de bize yardımcı olacaksınız. Kurttur, murttur böyle şeyler görmeyeceğiz. Tamam paşam. Senin davarı çok götürmek istiyorum Azat. Senle Yıldız'ı böyle bir davarda. He? Ama sen bir şey görsen uçacaksın gideceksin. Her gün boğuş kavga. Ondan sonra başımız ağrıyor bizim de. Tosunum. Sen rahat durmazsın. Şerefsiz. Hadi. Hadi gel davarın yanına. Gelin bakalım hadi. Eşeksin. Herif herif. Tosun tosun.
Bu kuzu konusunda da en mantıklısı hangisiyse onu yapacağız arkadaşlar. Yani erkekleri verip dişilerle takasa mı gireceğiz? Ee, benim aklımdan şu geçiyor. Tamam. Oyun oynamak için yapıyorlar. Biraz tabii avcılık içgüdüleri. Benim aklımdan şöyle bir şey geçiyor. Şimdi bir dişi kuzunun verim alabilmek için en az bir buçuk sene, iki sene peşinde gezmeniz gerekiyor. Ee, şu anlamda iyi oluyor. Ev malı oluyor. Genç hayvan oluyor. Ee, daha uzun süre e, size e, işte süt veriyor, işte kazandırıyor vesaire diyelim. Ama e, dezavantajı bir buçuk senenin yakın, iki seneye yakın onu büyütüp işte doğurmasını beklemeniz, işte e, sütünü, verimini almanız için bu kadar zaman geçiyor. Ben diyorum ki kuzuları komple satalım. Ne kadar yaptı? beş lira. beş liraya ne kadar koyun geliyor? Gidelim hemen hazır koyun alalım. Yani iki doğum yapmış. İki doğum yapmış bir hazır koyun alalım. En azından bir buçuk sene onun peşinde koşacağımıza satalım. Hazır koyun alalım. O şekilde devam edelim diye düşünüyorum. Bu işlere yeni başladık. Yani ben nereden kalkacağım, geleceğim de koyunculuk yapacağım hiç şey yoktu. İşte hayat, kader. O yüzden iyi ticarette iyi düşünmek lazım. Mantıklı karar hangisi onu yapmak lazım. Ve sizler de varsınız bu arada. E, bu düşüncelerimi hep sizinle de paylaşıyorum. Sizlerden gelen yorumları da okuyup buna göre karar verdiğim de oluyor. Dediğim gibi tecrübeli izleyenlerimiz, abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız vardır. İşte bu videolarda söylediğim sizlere şeyleri bana yazabilirsiniz. Yani mantıklı olan nedir? Hazır koyun almak mı yoksa dişileri ayırıp sabredip biraz onlara koyuna mı çevirmek? Ya benim ben mantıklı baktığım zaman onları e, o kadar beklemektense satıp yerine iki doğumunu yapmış, üçüncü doğumunu yapacak veya işte ikinci doğumunu yapacak e, koyun almak. Paça bugün canavar gibi. Çok hareketli. Yabancı köpekler geldi demiştim videonun başında, gördünüz. Oo, Azat ne biçim zıpladı. Hey!
Akşam yabancı köpeğe bizim Sultan daldı. Ondan sonra Paça geldi. Paçaya öyle bir dalma daldı ki yani şey, Azat zannettim arkadaşlar. Ya dedim Azat içerideydi. Azat ne ara açıldı Paçaya dalıyor. Yani öyle sert dalıyor. Bak şimdi oyun oynuyor. Paça heh, gençlerin keyfi yerine geldi. Hey, kavgaya dönüşmesin. Paçanın boğuşması hiçbir şeye benzemiyor. Çok sert giriyor. Yani bir giriyor bir sallıyor. Ha, iyi, gençlerin arası iyi. Aferin oğluma. Paçanın keyfi yerine geldi. Oh oh. O kadar hoşuma gidiyor ki böyle otlamaları. Bakın artık yeşillik, yeşillik kabarmaya başladı. Yarın öbür gün dağa çıkacak. Daha uzaklara gidecek otlamaya. Şu an burası çayır. Koruk derler. Koruk edilmedi. Koruk edildiği zaman artık davar mal girmez. Belli bir zamandan sonra.